Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol videosu çekiyoruz. Hava güzel olmadığı için çekemeyeceğim dışarıda. Ama pazartesiye kaldı artık. Hava güzel olsaydı çekerdim. Ama neyse. Evde çekebilirim. Kanalıma aşağıdan abone ve like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Ben şimdi böyle bu videonun altına şey yazacağım. Futbolcuların çalım hareketleri. Öyle yapacağım artık. Yani ne yapalım? Gel bakalım bebek. Ronaldo'nun hareketi. Ronaldo'nun hareketini sevenler on beş bin like. Şimdi Neymar'ın çalımı. Lan! Neymar'ın çalım hareketi. Bunu sevenler, onlar da siz, bunu da size bırakıyorum. Ondan başka Messi'nin hareketi. Bugün iyi şeylerden geçiyoruz he. Messi'nin bir hareketi vardı, dur. Ha. Oğlum dur bir dakika ya halı, bir dakika dur. Yapamadım. Böyle. Messi'nin hareketini beğendiyseniz dur bir, bir kare daha da yapayım. Tamam. Ya kötü yaptım Messi'nin hareketini. Ya buna da beş bin like at. Hatta çok da neyse. Şimdi Haaland'ın. Lan! Oğlum Haaland. Ne Allah aşkına ya. Dur Haaland'ın yapıyorum. Yaptım. Haaland'da da bir on bin like. Ben şimdi hangisini yapsam? Mbappe. Oğlum Mbappe böyle yapmıyor ki. Neyse. Arkadaşlar bu da benim hareketlerim geliyor. Aa dur. İbrahimovic, İbrahimovic, İbrahimovic.
Huh. Yok artık, şimdi yapıyorum. Adama geliyor. Dur hatta şöyle yapıyor. Tamam mı? Ondan sonra top geliyor ona. Rövaşata geliyor. Rövaşata. Başıma gelmedi iyi ki. İbrahimovic öyle yapıyor çünkü. Arkadaşlar bitti. Umarım videomu <laughs> beğenmişsinizdir. İbrahimovic'in biraz hatalar verdi. Messi'nin, Mbappe'nin. Ama geri kalanlarını iyi yaptım. Ee, hangisini yapsam son olarak? Icardi. <laughs> Icardi'nin. Ne? Icardi'nin. O da normal çalım atıyor böyle. Şimdi bak. Aynı Icardi'nin gibi yapacağım. Ananı al. Ah! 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 Dalga geçmiyorum ben Icardi ile. Zaten Galatasaraylıyım. Yani halı kaydı biraz ama neyse. Gül söylenmedi hiç. Sen arkadaşlar benden önce tüm yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince. Yangı yeri hep buralar sayende yok şikayet. Dur. Fener ol. Oğlum ben kendimi kaptırdım. Neyse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.